Selamlar herkese, ben Caner. Bugün top lane'de Trundle oynuyorum ve ölümcül tempo ile beraber oynayacağız. Uzun zamandan beri tempolu Trundle oynamıyordum. Karşımda Pantheon var. Şöyle bir kapışacağım seninle. Gel bakalım. Bir Q daha atıyorum. Yani okey, flash'ını aldık. Uh, yani burada ölür müyüm diye bayağı korkmuştum da. Yani erken oyunda Pantheon beni dövebilir. Ama altıncı seviyeden sonra arkadaşlar ben daha güçlüyüm. Bunda şüphemiz yok. Dürtme beni kral. Farmlara son vuruş yaptığımız zaman da can geliyor bize arkadaşlar. Şimdi kuleleri paramparça etmemiz lazım. İlk eşya mahvolmuş çekeceğim. Sonra üçlü kuvvet alıp hız kesen çekeceğim. Kimse benden kaçamayacak. Bu şekilde oynayacağız. Pasifini kullanmasını bekliyorum. O Q'yu artık W mu açtım bilmiyorum kanka, onu kullanman lazım senin. Kullanmadığın takdirde girmeyeceğim. Giremem yani. Ölürüm büyük ihtimal. Gerçi Ignite'ını demin kullandı ama yine de belli olmaz. Hala giremiyorum. Şöyle E atsak. O da üç oldu. Bir tane daha vurdum. Flash arkaya sağ tık, çok güzel. <laughs> İyi iyi, kandırdık rakibi. İlk kill almamız bayağı iyi oldu. Teleport olmadığı için burayı rahatça pushlayabilirim. Trundle'da ilk kill almak çok önemli. Neden diyeceksiniz? Bu karakter öne geçtiği zaman durdurulması bayağı bir zor. Onu bir söyleyeyim. Acaba diyorum mahvolmuş yerine direkt Vahşi Hydra mı alsak? O da iyi bir iş yapabilir bizim için ama hız kesen çekemiyoruz o zaman da. Eh, geldi Jarvan. Şaka yapıyorsun. Ne güçlüyüm ben be. Oha, adamın flash'ını da aldık. Bunu ben de beklemiyordum. <laughs> Ben de beklemiyordum. Trolleme vakti ya. Arkadaşlar bu video destek için sizden tam bin beğeni bekliyorum. Desteğinizi esirgemeyin. Unutmayın ki sizler ne kadar çok beğeni atarsanız o kadar fazla video önerilir. O kadar fazla insanın karşısına kanal çıkar. Ve bunu bayağı da iyi yapıyorsunuz son zamanlarda. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda pazartesi, çarşamba, cuma akşam sekiz, pazar günü öğlen on ikide Kick'te yayında oluyorum. Düzenli yayınlara tekrardan başladım. Yoruma linki koydum. Hepinizi beklerim. Uzattım biliyorum ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Pantheon koridoru durdurmuş. Farmlara son vuruş yapıyor. Vallahi double buff da var bizde. Trundle'ın Q'su çok güzel bir şey. Rakibe Q attığım zaman hem yavaşlatıyorum, hem A D'sini azaltıyorum, hem kendime A D veriyorum. Ah! Çıkarsam belki böyle çıkarım. Vallahi çıktım. Q'su güzel de Jarvan bize gıcık oldu. Base'leyelim mi yoksa iki pot bastık. Burayı pushlayacak. Double buff da var. Base'lemiyorum ya. Vallahi base'lemeyeceğim. Ama güzel gank attı yani. Yalan değil. Burada beni bayağı bir zora soktu arkadaş. Oğlum bir daha mı gank atacağım? Tamam, iyi ki rakibi kestim bir kere yani. Top'tan çıkmıyor Jarvan. Bu mudur? Bu mudur kral? Görüşeceğiz birazdan. Sen beni tilt ettin şu anda. Bir sürü farm kaybediyorum biliyor musunuz? Jarvan yani yapacak bir şey yok. Zora soktu bizi burada.
Aman diyeyim Zinzo, ölmeyin o adama. Benim jungle'ım da gitti, kill verdi. Harika. Harika. Şimdi burada arkadaşlar koridoru slow push'a alacağım. Yavaş yavaş ittireceğim. Farmda yakalamamız lazım. Level'da da öne geçmemiz lazım. Abi demin Jarvan'ın attığı gank on numaraydı vallahi. Adam düşürdü beni oyundan. Ne güzel öne geçmiştik ama kesti mi bir kere, gıcık oldu bana herhalde. Arka arkaya killer killer gankler gankler. Burayı ittirip Grabs'lara bakacağım. Grabs'ta olma ihtimali var. Pushluyorum, bıraktım. Bakalım Grabs'larda Jarvan var mı? Yok. Tamam, bot side'da olduğunu gördüm. Arkadaşlar burada base'leyeceğim. Mecburi olarak. Ekstra bir eşya almam lazım ki Pantheon'a karşı kafa kafaya gelelim. Uzun kılıç aldım. Bir tane de armor çekeceğim. Böyle birazcık dengelemeye çalışabiliriz kendimizi. Şimdi benden önce yedi level olma ihtimali var Pantheon'un. Of. Farmlar fazla vuracak bana. Altı multi ama. Flash'ını aldık. Farmlar beni kesecek arkadaşlar. Çıkmamız lazım geri. Yani bir tık word flash'ını aldım. Farmları arkadaşlar ittirmiyorum. Tutacağım burada. Aynen şu şekilde. Ki koridoru pushlamasın. Biraz da kırpacağım burayı. Tamamdır. Çok güzel. kırk bire kırk birdik. kırk beş kırk bir oldu. Burada birazcık farm oyunları lazım bize. Dur bakalım, şöyle bir gireceğim adama. Arkasından vuruyorum. Çok güzel arkadaşlar. Flash'la Q'sunu dodge'ladık. Tam Q atacağını hissettiğim an arkaya flash'ı koydum. Buradan iki plate akar bence ya. Trundle olduğum için kuleye fazla vuracağım. İkinci plate'i alacağım buradan. Hatta üçüncü plate gelir mi? Ulti gelecek ama Pantheon'dan. Tamam çık. Çık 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 çık. üç plate artı kill. Müthiş. <gasps> Çık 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 geliyor. Jarvan da geliyor. Oğlum çok hızlısın lan. Şşş. Yavaş. Yavaş. Hayır. Bir saniye. Oh. Oh. <laughs> Çok iyi. Bu oyun erken biterse üç maç yapabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Kahvesini kapıp girenler de afiyet olsun. Vallahi direkt çektim, mahvolmuş ya. Sattım armoru. Birazcık enayilik yaptık ama şu eşyanın bitmesi lazım arkadaşlar. Şu base'de eşya almam lazımdı yani. Ben de geliyorum Syndra'cığım. Ya da gelmiyorum. Trundle'a bak mı? Kardeşim yetişemedim ki. Bu adama niye gank atayım ki ben demiş. Kankam gank atmana gerek yok ya. Selam Pantheon.
Ally has been
<laughs> Ne kadar saçma karakterim şu an. Resmen adama dümdüz dive attım çıktım. Saçmalığın daniskası diyebilirim bence. Buradan da kule alacağız şimdi.
Yani tempolu Trundle'ı bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. bin dokuz yüz gold'umuz olmuş. Burada bir base'leyelim bakalım. Bir tane pırıltı aldım. Botu bitirdim. Neyse iksir almayacağım. Mid'den gideceğim. Arkadaşlar beni aktif olarak izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız takipte kalın. Abone olun. Düzenli olarak içerik atmaya devam ediyorum ve umarım en yakın zamanda elli bin kişi görürüz. Çok teşekkür ederim destek olanlara. Şimdi üçlü kuvvet aldık ya. Hız kesen bitireceğim. Ondan sonra omurga kıran almayı düşünüyorum. Gerisini karşıya göre şekillendiririz ama farmda bir tık geri kalmışız. O Jarvan'ın gankinden sonra zaten ben bayağı bir sıkıntı yaşamıştım. Hemen burada farmları toparlamamız gerekiyor. Pantheon botta. Ben de midden yarayacağım. Bence bu kuleyi alırım. Bak baksana kule nasıl vuruyoruz. Dakika on üç ama. Yani bu karakterin olayı aslında kuleye vurmak arkadaşlar. Kule yıkacaksınız. Of. Olayı bu. Dümdüz. Hiçbir şey yapamaz. Yani üçe bir gitmişsin, ikiye bir gitmişsin, beşe altı gitmişsin. Trundle bunu affetmez arkadaşlar. Pek de bakmaz yani. Kule açma canavarıdır bu. Ali kittireceksin. Şuraya bak, dakika on dört. Kulenin yarı canını aldım bile. Hatta ikinci kuleyi burada alacağım galiba arkadaşlar. Oha. Aldım. Okey. Flash da attı Azir. Benim için worth. Ben iki kule aldım. Artı kill aldım. Şöyle bir eşyamızı alalım. Bir tane uzun kılıç çekelim. Tertemiz. Şimdi arkadaşlar taptan da yarayacağım. Bir de Jarvan on numara gank attı. Ona rağmen bu kadar güçlüyüz. Aslında adamın yaptığı şey bana bayağı bir zaman kaybıydı. Biraz vurdum, kuleye çıkıyorum arkadaşlar. Jarvan'dan Pantheon arkamda. Gel. Sal beni artık. Abi adama sağ tık spamlıyorum ki havadayken niye vurmadı ki Trundle? Üstüne Azir geldi. Ne yapabilirim ki burada? Üçlü kuvvet de bitti. <laughs> Hepsi bana geliyor.
Kafayı mı yedim ya?
Brand burada. Arkaya bir E atarsak. Koşabilirsem, yürüyebilirsem
Sen malsın.
yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Asla bu adam bana, yani beni yürütmediler şu an. Bu sefer Brand'i kesmek istiyorum ya. Oh. Demin beni yürütmedi bu adam. İyi hasar çıkartıyoruz ha. Q'la dört yüz ellide vuruyorum arkadaşlar. Yani Pantheon da gitti zaten. Kuleyi bence on saniyede keseriz. Vallahi kesiyoruz, kayıtlara bak.
Buraya oynarım ben. Gel buraya Brand. Güzel. Sen de gel. <laughs> Bozuk karakter abi, bozuk. Vallahi bozuk. Yetişme dur. Gelmeyin bana. Giremiyorum. Can çalmam da bayağı iyi baksana. Şu atarsak. Isıramıyorum. Aa! Hız kesen bitti, güzel. Yani kaçamaması lazım. Taptan yarmak gerekiyor arkadaşlar. Bir de can alacağım birazcık buradan. Gel buradan kuleye. Aynen. İnhibitör de gider bence. Buradan bir baron yap- yapmamız lazım. Baron yaptığımız gibi midden pushlayarak oyunu bitirebiliriz arkadaşlar. Yani bu oyun birazcık şey oldu. Beni gerçekten benden kaçan karakterler var ama hız kesen sayesinde hepsini yakalayabilirim. Hatta şöyle baitlesek mi acaba? Ben siz kesemez misiniz? Totemleyelim burayı. Tamam, bana geldi ulti. Kaçamaz. Mesela bu bir. Kulen de önemli değil bence. Kuleni de aldım. Can çalmam da çok iyi. Yine ölmüyorum arkadaşlar. Can da fullüyorum. Yani böyle bir karakter. E de attık. Asist gelecek bize oradan. Harika. Vallahi harika. Birazcık can almamız lazım derken oyun bitti. <laughs> Kilt arkadaşlar Trundle. Yani sürekli olay ayrık ittirme veya matchup'ı kazanamadın ya. Sağdan soldan kill çıkartabilirsin. Kule açabilirsin. Sıkıntı değil. Maçlar çabuk biterse üç maç tek video şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Bakalım kaç K vurmuşuz. on dokuz K ben vurmuşum. yirmi sekiz K Sandra vurmuş. O halde devam ediyoruz arkadaşlar. Let's go. Evet, ikinci maçımıza geçtik. Bu sefer karşımda Jayce var. Uzakçı bir matchup. Ve arkadaşlar Phase Rush girmiş. Çok tehlikeli. İnanılmaz koşacak. Beni kitelayabilir. O yüzden İlk eşya üçlü kuvvet alıp ikinci eşya ne alacağımı daha düşünmedim. Sanırım üçlü kuvvet Vayşader ikilisi yapacağım galiba. Bu iki eşyayı aldığınız zaman karakteriniz cidden güzel dayanıyor. Üzerine gideriz, bir tane omurga kıran çekeriz. Gerisini karşıya göre şekillendiririm. Şurada çimende bekleyelim bakalım. Bir yandan da kahvenizi tazeleyin, çayınızı tazeleyin. Hadi bakalım. Kardeşim geldi ya. Bastım Ghost'u. Flash'ını alacağım en kötü.
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Ah! Niye flash sağ tık yapınca karakterim yukarı koştu? Neden?
أحمد محسن.
Adam da what the fuck yazdı. Kanka sana flash sağ tık yaptım. Karakterim yukarı koştu yazdım. Ne alaka arkadaşlar? Peki yani lol. Eyvallah. Beni mağdur etmeye birebir bu oyun arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. İkinci seviyeye ulaştık. İlk kanı alsam çok iyi olacaktı aslında. Burada hiç farm kaçırmamam gerekiyor biliyor musunuz? Hiç. Bir tane kaçırdık ama farmlara son vuruş yapıyorum ki rakip farmlar benim minyonlarımı kessin. İzin vermem lazım buna. Mesela şu farm, iki farmın ölmesi lazım. Ufaktan dalgayı da büyütüyoruz. Adam iki level, ben üçüm şu anda. İttirecek beni. Oo. Çok güzel dövdüm bu arada biliyor musun? Bayağı worth. Şurada dive atsam ölsem yine worth arkadaşlar. Ama dive atmayacağım şu anda. Hiçbir şeyimiz de yok ki. Şu iki X P'yi alacağım, ondan sonra Kha'Zix'e bakacağım. Şu farm ölmeden çıkamıyorum. Heh, beni pingliyor adam da kankam zaten geriyim. bir X P bile kaçıramam. on sekize on yedi. Farmlar şu anda okey durumda arkadaşlar. Sakin olacağız. Mahvolmuş alacağım ben bu oyun ya. Mahvolmuşun gerçekten saldırı hızı vermesi ve pasifi çok hoşuma gidiyor. O yüzden mahvolmuşu alacağım bu oyun. Her türlü. Ama önce üçlü kuvvet ve Vahşi Hydra. Omurga kıran. Kha'Zix mid'de. İkimiz de beş olduk. Biz hala farmda öndeyiz. Q atarsam şöyle. Yani fena değil bence. Takas. Tabii onu yemesem iyiydi aslında ama buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Ya base atacağım ya base atıyor gibi yapacağım. Bu adam ittirecek, farmları keseceğiz. Atmıyorum base'i. Atarsam çok kayıp yaşayacağım. Göstermeyeyim kendimi de oğlum. Pushla artık buraya be kardeşim hadi. Ah, o X P de alayım tamam. Güzel. En kötü X P almamız lazım. Level diff yemeyeyim arkadaşlar. Yoksa oyundan çok fena düşerim ha. O ilk bir level'da düştük zaten. Bana E Q atmak için bekliyor bu adam. altı olursam kesiyorum. O ayrı bir olay. E Q da kullandı. Bir tur daha burayı pushluyorum arkadaşlar. Koridor kötü kaldı ama yapacak bir şeyim yok. İlk eşya üçlü kuvvet gideceğim. Pırıltımı aldım. Bot çekiyorum. İksir alacağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok şu anda. A D'mizi arttıramıyoruz. Q'dan çekeceğiz onu. Biliyorsunuz ki Q'yu attığımız zaman bana A D veriyor otuz. Rakibinde yüzde yetmiş beş, e, yavaşlatıyor ve A D'sini çekiyor arkadaşlar. Yani, yani fena değil hala bence. Ultim var çünkü. Ultime güveniyorum. Ve adam yedi level. Bunu da unutmayalım da. İstiyorsan üstüme atla.
Ult attım. Attım flash'ı geri. Farm ölecek. Let's go. Her şey hesaplı arkadaşlar. <laughs> Oh çok iyi. Buradan bir tur daha pushlayacağım. Hemen base'leyeceğim. Şöyle hesapladığım gibi çıkınca o kadar keyif alıyorum ki LoL'den. Anlatamam size. Kha'Zix kırmızısına gidecek büyük ihtimal. Bana A D lazım. Vallahi totemi buraya attım öylesine arkadaşlar. İki tane uzun kılıç aldım. Birazcık A D'ye ihtiyacımız var. yüz yirmi üç oldu. otuzda, otuz beş de buradan gelecek. yüz elli sekiz. Güzel. Kha'Zix burada. <clears throat> Şimdi burada açılamıyorum. Nocturne'un bakması lazım. Kha'Zix bana gelirse bir de J sekiz level net gideriz arkadaşlar burada. Yani mefta. Bak bakayım orada mı? Yok tamam rahatım. Attım bize doğru ama gerek yok tamam gerek yok gerek yok. altmış bir altmış bir. Arkadaşlar burada birazcık farmlayacağız. Farmlara son vuruş yapmamız lazım. Bana pushluyor koridor. Olur. Vallahi işime gelir. Önce bir tane Q atıyorum. A D'mi arttırıyorum arkadaşlar. Of. Yetişir miyim? Phase Rush devreye girdi ama. Bir Q atsak. Hadi oğlum. Çıkarsın Trundle. <laughs> Vallahi çıktım. Bence bir tık gıcık olmuştur. Kha'Zix hala burada değil arkadaşlar. Ben buradan bir plate, hatta bir tane daha alırız ya. İki plate aldım çıktım arkadaşlar. Tertemiz. Trundle'ı bu yüzden seviyorum. Bak çok fazla kill almanıza gerek yok. İstiyorsan bire sıfır oyna, ikiye sıfır oyna. Ya kardeşim bu karakter her türlü güçlü. Ulan iki yüz gold kalmış. Güçlü kuvvet bitmesine. Yapacak bir şey yok. Her türlü ölürüz. O yüzden şu iki eşyayı alıyorum ve base'den çıkıyorum. Ben Q atsak kafi. Bence worth takas. on beş saniye sonra ultim gelecek arkadaşlar. Ultim varken ben bayağı güçleniyorum. Farmlara son vuruş Q atarsak can da topluyoruz yavaş yavaş. Mesela arkadaşlar level diff de attım. Şu an dümdüz kesebilirim Jayce'i. Ne kadar yavaş değdi skill bana. Huzurlandım. Yavaş. Gel bakalım buraya. Ulti de attık. Yani flash Q yapabilirim. Ama yaklaşmayacak galiba. Oha. Biraz yaklaşsın keserim. Bence bir daha E Q deneyecek ama. Ohohohoho! Lan ne güçlüyüz ya. Flash'ı bilerek attım ki çimene otomatik saldırı vuramasın. Q düz vuruş. Mortingen. Ben burayı pushluyorum hocam. Ben burayı keyifle pushluyorum. Keyif kahvemi içiyorum burada. Trundle ya. <laughs> Abi eşek karakteri. Sıfır yetenek istiyor arkadaşlar bu karakter bak ben size söyleyeyim. Şaka şaka istiyor yetenek canım. Buradan bir tane daha play çekeyim. Oh. Hmm.
Artık çıkabiliriz. Üçlü kuvvet aldım. Şuradan bir can çalma alıyorum. Bir uzun kılıç daha alacağım. Agresif oynuyorum arkadaşlar. Birazdan bot tercihimizi Merkür yapacağız. Çünkü Lux dışında herkes A D. Vayşadri'yi aldığımız gibi de bir tane omurga kıran çekeriz. beş yüz can veriyor. Üzerine arkadaşlar bir tane Sterak alırız diye düşünüyorum. Belki bir de ne alabilirim? Ölümün dansı olabilir. Bakacağım. Aa yok, mahvolmuşumuz var daha. Doğru. O saldırı hızını almamız lazım. Şu an var ya paramparça ederim biliyor musunuz? Gel bakayım bir Q atayım sana. Ghost'a bastım. Hop dodge'ladık onu, çok güzel. Bir Q, bir Q. Atamıyorum ki. Kıpır kıpır. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Canımızı hemen fullleyebiliriz. Örnek olarak bu şekilde. Yani takas girmek benim için dert değil. Arkası var büyük ihtimalle. Bence keserim ya. Ah be N T. Hadi oğlum kes onu. Eyvallah. Biraz daha aslında iyi oynayabilirdik burayı. Nocturne oynasak da sıkıntı yok. Kesebiliyor musunuz onu? Kesemiyorsunuz. Ben bir tabi çekeyim arkadaşlar da. Tabi bitmiş olsaydı kesinlikle demin ölmezdim. Kha'Zix'e bir tane daha vuruş kalmıştı ama N T. Aha ulti attım. iki ve bir akar ya. Yani bir sana bir sana. O, sen gel. <laughs> Gelin lan buraya. Eşek. Panda gelsin buraya. Atma sen base bakayım. Sen bir base'ini boz. Tık. O kadar tiltim ki şu an. <laughs> Bir de kule alacağım buradan. Oh. Aman diyeyim, Jayce geliyor. Kaç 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 kaç. Topuk. Abi inanılmaz. <laughs> İnanılmaz zevkli karakter. Çok keyifli. Resmen iki ve bir yapıyorum. Çaktırmadan çimene girersem. Girdim galiba. Görmedi. Jayce. Hadi kule vurmak gibi bir şansım varmış gibi düşün ve gel buraya. Beni görmedin. Farm kaybetmeyi şu an göze aldım. Jayce bile gitmiş. Üzdü. Kuleye birazcık vuracağım buradan. Jayce gelse bile. Ay. Çok kötü oldu. Lux'ı hiç beklemiyordum arkadaşlar. Ne bileyim. Vallahi hiç beklemiyordum Lux'ı. Bilsem flash'la dodge'layabilirdim Q'sunu. Q'sunu kullandı. Bastım Ghost'u. Gel kral.
Atacağım ki flash. Bir tane daha Q. Double buff'ı var. Bir koşayım artık ama. Kardeşim W'm var. Ghost'um var. Ulti atıyorum. Q'la yavaşlatıyorum senin üstüne bir de. Baksana beş yüz otuz koşma hızı oluyor. beş yüz kırk beş koşma hızım var. Benim Q'm seni yavaşlatıyor. Hem de yüzde yetmiş beş yavaşlatıyor seni. Gel bakalım Smolder. Güzelce bozduk skillini. Ya hiçbir şey kalmadı zaten orada. Ben bota gidiyorum. Ayrık ittirme iş başında. Hydran bitti zaten ama bir tane omurga kıran için para biriktireceğim. Oradan da mahvolmuşa gideceğim. Birazcık vursam kule olur. Lux geliyor ama. Bak gitti ulti attı farmlara. Siz var ya beni deli edeceksiniz ha. Gelme lan. Al E'yi kafana. Ben burada base'liyim arkadaşlar. Ya da bir milyon dalgası daha alacağım, öyle base'leyeceğim. Geldim oraya geldim. Ulti attım Smolder'a. Kaçamaz bence. Flash'ı var. Isırdık. Güzel. Artık kaçma zaten. Kuleyi var ya mahvederim şu anda. Hiç sıkıntı değil. Yone mid'de, Jayce buraya bakmasa aslında çok iyiydi. Biz burada base'leyelim arkadaşlar. Mahvedeceğim sizi, mahvedeceğim. Dur dur daha bitmedi. Bunu aldık. Şöyle yapalım ve kazma alayım ben. Hareket hızı veriyor çünkü arkadaşlar bu. yüzde dört bayağı iyi bir şey. Drake bizde. Uğraşmayacağım. Gel buraya. Atamadım Q'yu. Allah arkam geliyor. Kaç. Kaç Trundle. Vallahi kaçmamız lazım. İyi güzel kaçtık. <laughs> Topta çok fazla farm birikmiş. Ne oluyor orada? Yone mi? Bastım Ghost'u kral. Neymiş bu ya? Oğlum koşamıyorum. Heh. Lux salmadı beni arkadaşlar bir türlü ya. Allah Allah. Yanımızı şöyle fullleyelim. Nelerle uğraşıyoruz yemin ediyorum var ya. Ben burada base'liyorum. Çok mantıklı gelmedi bana kanka. Ya da mantıklı mantıklı. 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 Casping sevdi bunu. Casping bunu sevdi. Totemliyim şurayı. Sağ tıka bıraktım ben. Umarım çaldırmayız. Tek isteğim bu. Tamam Kha'Zix botta kardeşim. Speed push'ta. <laughs> Lux kesti zilini. Tuttum Smolder'ı. Tamam duvardan kaçtı. Tutarsın bence. Atarım ki flash. Vallahi atarım. Yeter artık kaçma bir yerlere. Öyle şey mi var ya? Duvardan geçem, üstten gidem, alttan geçem. Trundle'la lig çıkarsınız arkadaşlar. Karakter çok eğlenceli. Onu bir söyleyeyim. Hızlı hızlı kaçıyor, can çekiyor, A D'sini arttırıyor, yavaşlatıyor. Rakibin base'ini bozuyor. Gayet güzel karakter. Farm yapmak da basit bu karakterde.
Bir tane daha Q atsaydım çok iyi olacaktı da ikinci Q'yu çeviremedim. Yone geliyor, benim çıkmam lazım buradan. Baron pasifi var. Hızlıca base'leyebilirim bence. Savaşmıyorum. Tamam. Buradan arkadaşlar mahvolmuş gideceğiz. Bir can çalma eşyası daha alıyorum. Artık ölümsüz gibi bir şeyiz herhalde. Arkadaşlar burada fight dönüyor ama bizim işimiz ayrık ittirmek. Baron pasif falan var. Ben buradan var ya şu an inhibitöre kadar yararım. Hiçbir işim yok buradakilerle. Hemen bak kuleyi aldım, bu bir. İyi izle. Gönderdik bunları. Şuradan geldim. İkinci kuleyi alıyorum arkadaşlar. Bırakın fight yapsınlar. Bu iki. İnhiye geldim. İnhibitörü <laughs> alıyorum. Aa, bu ne oğlum? Lux geldi gene. Gıcık. Lux iplemiyorum. Ulti attım adama. <laughs> Vur baba vur diyor. <laughs> Nasıl bir karakter oğlum bu? V P Trundle. <laughs> Bir base mahvolmuş da bitti arkadaşlar. Hadi bakalım. Harbi helal kanka, bombok öldüm daha demin, kusura bakma kardeşim, sıkıntı yok. Bir daha olmasın ağzın. <laughs> N T N T no problem. Şimdi arkadaşlar midden yarayacağım. Drake var. Çok caz yapmıyorum. Yone bana gelebilir. Kha'Zix de buraya bakıyor. Sıkıntı yok. Kapışıyorum Yone ile arkadaşlar. Ulti atacak, geri gelecek. Kha'Zix'i kesiyorum. Kapattım önlerini. Smolder da öldü. Yani karakter böyle. Yani karakter böyle arkadaşlar. Mid'den yarmaca. dokuz yüz altmış iki vurdum kuleye. Halis midir bilmiyorum. Kapattım önünü. Onu da kestik. Oyun bitti arkadaşlar. Attım W'yu. Bu kadar basit. Trundle'la bu şekilde maç taşıyabiliyorsunuz. Umarım da keyif almışsınızdır. <laughs> Bakalım kaç K vurmuşuz hasar. Arkadaşlar yirmi dokuz K hasar vurmuşuz. Peki kuleye kaç vurmuşuz? yüz doksan dokuz K hasar mı? Maşallah kardeşim. Pardon arkadaşlar, şey seçmemişim. yirmi dokuz K vurmuşum. <laughs> Pardon, ben bir alttaki şey yapmışım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yayınlarıma bekliyorum. Yoruma koydum, sabitledim. Kick'ten buyurun gelin. Yakın zamanda farklı farklı içerikler de olacak arkadaşlar, biliyorsunuz ki. İkinci YouTube kanalımı açacağım. Valorant, C S G O, F P S oyunları. Aynı zamanda yayınlarda da sohbet yayınlarına ağırlık vereceğim. İnşallah ev taşıma işlemlerini de şu bir ay içerisinde halledeceğim. Sizlere çok daha farklı ortamda daha güzel şeylerle karşı karşıya olacağınızı, e, emin olabilirsiniz diyebilirim. O zaman ben kaçıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.